Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Ekip, gelen bu beş Shiba Inu projesi için ay fiyat vaadi yok diyor. Henüz Bad Idea ağı almadıysanız, ayrıca BONE Token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak kredi veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli Shiba veya BONE Token alabilirsiniz. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Bir Shiba Inu temsilcisi, topluluğa yaklaşan gelişmeler hakkında bilgi verdi ve bunların fiyat artışları için tasarlanmadığını belirtti. Shiba Inu içerik pazarlamacısı Lucie, yakın tarihli bir tweetinde Shiba Inu ekosistemindeki yaklaşan gelişmeler hakkında bir güncelleme sağladı. Lucie, topluluğun piyasa fiyatlarına açık fikirlilikle beklemesi gereken önemli girişimlerin altını çizdi. Bone sözleşmesinden vazgeçme. Listedeki ilki önerilen Bone sözleşmesinin feshedilmesiyle ilgiliydi. Lucie, bu özel girişimin pazar odaklı olduğunu ve önemli bir pazar etkisi yaratmaya hazır olduğunu vurguladı. Bağlam açısından, sözleşmeden vazgeçme, BONE token sözleşmesinin sahipliğinden vazgeçmek anlamına gelir. Bu, Bone'un güvenilmez ve tamamen şeffaf bir varlığa dönüşmesiyle, Bone'u ihraç edenin Bone üzerindeki yetkisini kaybedeceği anlamına geliyor. Dahası, ihraççı ek BONE tokenleri oluşturma yeteneğini kaybedecek. Bazı insanlar, Binance gibi en önde gelen kripto borsalarının sözleşmesi henüz feshedilmediğinden Bone'u listelemediğini savundu. Özellikle Bone, en yüksek puan alan merkezi borsaların bazılarında işlem görüyor. Shibaswap iki nokta sıfır ve diğerleri. Ayrıca Lucie, Shiba Inu topluluğu için ufuktaki önemli kilometre taşları arasında shibaswap iki nokta sıfırın altını çizdi. Shibaswap iki nokta sıfır, Shiba Inu'nun merkezi olmayan borsasının yakında çıkacak versiyonudur. Beklenen yeni özellikler ve iyileştirmeler arasında daha fazla token ve daha düşük ücret desteği yer alıyor. Lucie'nin bahsettiği diğer Shiba Inu temalı ürünler arasında Treat tokeni, Shiba Hub ve Metaverse yer alıyordu. Lucie, beklenen lansman zaman çizelgeleriyle ilgili olarak hazır olduğunda dedi. Ayrıca Lucie ilerlemenin zaman aldığını da kabul etti. Topluluğu olumlu ve işbirlikçi bir ruhu sürdürmeye teşvik etti. Birlik olmadan ve olumlu havalar yayılmadan ilerlemenin yavaş olabileceği konusunda uyardı. Ayın vaadi yok. Dahası Lucie, Shibarium projesiyle paralellikler kurdu ve dizilişlerin Shiba Inu ekosisteminin inşasına yönelik adımlar olduğuna dikkat çekti. Gelen projelerin açıklanmasının fiyatları artırma amacı taşımadığını vurguladı. Onun sözleriyle, "Çılgın ay mı vaat ediyoruz? Hayır. Piyasadan ayrı bir teknolojiden bahsediyoruz." Yine de geliştirme çabalarının daha geniş kapsamında pazarın doğasında olan önemini kabul etti.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.